Selam arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz gördüğünüz üzere otogardayız. İzmir'e gidiyoruz. Büş'le dedik ki şöyle, ben İstanbul'a dönmeden önce bir iki üç gün gidelim İzmir'e. Kafa dağıtalım istedik. Şimdi otobüsümüz kalkmak üzere. Etraf biraz kalabalık, o yüzden sessiz konuşuyorum. Umarım sesim geliyordur.
Altı gün biz gidiyoruz.
Hava da böyle çok kapalı, yağmur yağdı yağacak gibi ama
Ben öyle bir şey Allah'ım İzmir'e gitmişim. Bu arada. Ay keşke açmasaydım. <laughs> Bir şey söyledim.
havaya bakar mısınız? Mükemmel. Ayvalık'tayız. Mola verdik şimdi. Bir hava almaya indik.
Ama çok güzel.
<laughs> Çok güzel. Mosmor bir hava var.
Allah gerçekten.
Açtım peki.
Ben de
Arkadaşlar biz geldik. Büşra'yla buluştuk. <laughs> Büş diyor ki çekim başlıyormuş gibi bir şey geldi içime.
Selam.
Bence Egemen'i göster ne yapıyor tam.
<laughs> Eniştem.
Dişlemeyelim lütfen.
Evet, işi var biraz.
<laughs>
Şu an çalışıyor, evet.
Reklam olmasın.
Biz geldik ve eşyalarımızı bıraktık. Şimdi Karşıyaka'dayız. Büşra'nın evi de Karşıyaka'da. Sonra Karşıyaka'da yemek yemek için bir yere çıktık. Çok fazla eşyamız vardı zaten. Onlarla gezemezdik. Evi onlara bıraktık. Çarşıya yemek yemeye çıktık. Arkadaşlar hava o kadar basık, yani o kadar insanın üzerine çöken ve bunaltan bir hava ki yani nefes almakta bile zorlanıyor insan. Evet ve bizim kalacağımız, mesela biz cumartesi günü döneceğiz. Cumartesiye kadar geldiğimiz günden cumartesiye kadar hava yağmurlu. Döndüğümüz gün hava açıyor.
O değişebilir İzmir havası bu.
Ay bu nasıl bir şans?
Geç, değişebilir.
Gerçi İzmir'in havası değişiyor da ama oranlarına baktık, çok yüksek gösteriyor. yüzde yetmişler falan. Neyse öyle işte.
Pardon pide kebap diyorum. Kebap pide ya da lahmacun. Evet, evet ben de pideciyim ama
Pide mi lahmacun, ben pide yiyeceğim.
Yani, Ben pide yiyeceğim. Ama
Ne karar verdiniz be?
biz burada Manisa kebabı mı yemiştik?
Hayır, ben hiç sevmem.
Ben yemiştim değil mi o zaman?
Biz seninle hep kıymalı pide yedik burada.
Ama burada ben yedim sanki ayrı bir şey. Ya sen gidişine tamam.
Yedin. E, Adana kebap gibi bir şeydi.
Manisa kebabıydı. Tamam hatırladım ben şu an.
Manisa kebabı mıydı? Sen ne yiyeceksin enişteciğim?
Ben daha menüyü yeni açabildim ya.
Evet.
<laughs> Bakacağım.
Yoğunlukta böyle bir şey işte. Biz waffle yemeye geldik.
Ya soy isim deyince şey derler ya.
Hadi bir tadına bak. Bizi waffle yemeye getirdi bu iki güzel, iki güzel değil, bir çiftsiniz siz.
Hmm. Hmm.
Evet.
İki güzel insan.
<laughs> İki güzel insan, bir çift bizi waffle yemeye getirdiler.
Don don dondu.
Dondurmalı söyledim. <laughs> Güzel mi? Ben de içmeyeceğim. Arkadaşlar biz kahvemizi içiyoruz şu an. Hatta biraz içtik. Şimdi Büşra Egemen'e bir konu anlatıyor. Aralarında bir muhabbet konuşuyorlar. Biz de Büşüm'le dinliyoruz. Şimdi Büşra anlatıyor. Egemen sürekli arkadan yazık ya.
Yazık.
Ne?
Yazık ya.
Araya bunu sürekli efekt açacağım ben.
Tek bu değil mi yani başka?
Yazdık ya. Ay işte arkadaşlar o kadar çok doydum ki. Hı?
Yayın durdu mu?
Yok, kayıttayım şu an.
Kayıtta mısın?
Arkadan babam arıyor.
The next day.
Yeni bir günden herkese merhabalar. Dün sizi dışarıda bırakmıştım. Eve geldik. Biraz yorgunduk. Oturduk, sohbet falan ettik. Bayağı geç saat üç buçuk dörde doğru yattık. Şimdi de çıktık biz Büş'le Bostanlı'ya gidiyoruz. E, kahvaltı edelim dedik ama saat de bu arada hemen bakıyorum üç buçuk.
Bizim için erken olacak.
Bizim için erken bir kahvaltı olacak. Sonra çok güzel bir Bono diye bir tatlıcı var. Sizi oraya götüreceğiz.
Evet, bayağıdır ben benim şeyimde.
Böyle Berlinerleri falan var.
Takibimde.
Evet. Şimdi taksiye bineceğiz. Taksi... Ay çok soğuk sular kaldım. Bostanlı'ya geçeceğiz. Tekrar size açacağız.
Orada açarız.
Evet. Bye.
<laughs> Hadi bay.
Biz geldik. Kahvaltı Üstadı diye bir yerdeyiz. Bostanlı'dayız. Buranın böyle pişisi falan kahvaltısı çok güzel oluyormuş ama biz serpme kahvaltı söylemedik. Pişi tabağı söyledik. Onun yanına beyaz peynirli gözleme ve söğüş tabağı, az biraz da peynir söyledik. Karşımda manzaram süper.
Aynı şekilde benim de. <laughs>
Büş de işte, yani Büş dediğim kuzenim Büş değil, arkadaşım Büş da işte beş buçuk gibi çıkacak işten, konakta o. Akşam onlarla birlikte yemek yiyip geceye devam etmeyi düşünüyoruz. Planlar bu şekilde. Umarım hepsini tıkır tıkır yerine getiriyor oluruz.
Ben çekme.
<laughs>
Ben paylaşmayacaksan beni şeylerinde kullanma.
Arkadaşlar reel yapalım dedik de benim çayım geldi. Hemen çayımı alayım önüme. Size bu mekanı göstereyim bu arada. Şöyle bir yerdeyiz.
Bence.
Evet.
Ve ben beğeneceğimizi düşünüyorum.
Bostanlı'da Migros'un karşısında.
Ben beğeneceğimizi düşünüyorum. Çünkü öneri aldığımız kişi boş biri değil.
Biri değil.
Boş biri değil, hoş biri.
<laughs> Fakat öneri aldığımız kişi siparişlerimiz geldi arkadaşlar. Şimdi bize afiyet olsun Büş. Büş yemek istiyor, ben yedirtmiyorum çekim yapacağım diye.
<laughs>
Bunu ısırıp buraya ters koydu. <laughs>
Fazla iştah bana bunları yaptırıyor.
Kalktık şimdi oturduğumuz yerden Bono kafeye geçiyoruz. Ara sokaklardan yürüyoruz. yüz metre sonra varmış olacağız. Şöyle bir sokaktan yürüyoruz efendim. <laughs> Büşra oradan yürüyor, ben yolun ortasından. Kendim de araba kullanırken acayip sinir olurum yolun ortasından ama burada bir topluluk vardı. Orayı bölmemek için şöyle yapmak için indim.
Böyle yapacağım. O şeye gelmiş olacak, tamam mı? Mekandayken sonra ayarlarsın, ben böyle elimi yapacağım orası.
Hayır. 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 Köfte kızartması gibi bir şey. Şu an karnım tok olduğu için çok kötü koktu.
Aynen.
Aa dur gel kendimiz göster.
Vay vay. <laughs> Ne mana? Aa, aynayı çatlattık mı kız? Aa.
Bak çatladı her yeri.
Bak şurası. Arkadaşlar Bono'dayız. Geldik. Şöyle kahve söyledik. Bir de Berliner söyledik. Buranın en meşhuru buymuş. Yani en meşhur tatlısı zaten Berliner olduğunu biliyoruz. Bunun içinde de bundan bir tane kalmış şu an. En güzeli buymuş. Bunu söyledik. Şöyle tatlı bir yerdeyiz. Kahvelerimizi içelim. Beğendin mi? <laughs> Tamam. Nasıl yalan? Beğendin mi?
Güzel. Yani
Belli olmuyor. Böyle bol yoğun çikolatalı bir şeyler. Bu arada arkadaşlar kahve fincanlarının güzelliğine ve tatlılığına bakar mısınız?
evet, onları bayağı.
Acayip tatlı. Böyle hani oyuncakmış gibi. Bakar mısınız? Çok tatlı. YouTube'a da cheers yapalım.
Gerçi ben ne içiyorum?
<laughs> Ağzını silsen ilk. Şu hayatta bir bu bir de
Bir de
çok sinir olurum böyle yolun ortasında duran tiplere.
ama ağzım
Arkadaşlar bu arada biz kalktık. Şimdi Bono'dan taksideyiz. Hilltown alışveriş merkezine geçiyoruz. Sizi böyle bilgilendiriyorum ara ara. Tam yolun ortasına bir tane araba durmuş.
İster yol ver, ister yol verme. Ne oldu?
Uçacak halimiz yoktu yani.
Çıkamıyoruz.
<laughs> Allah Allah. Allah Allah. Bu yolu çok seviyorum. Şurasını. Şeye benziyor. Alsancak'ta sevgi yoluna. Ama tramvayı kullanmak istedim ama tramvaya hiç binmedik bugün geldiğimizde. Hava çok kötü bu arada. Hilltown'a geldik arkadaşlar. Biz şu an dolanıyoruz, bakınıyoruz. Bir spor ayakkabı bakacakmış.
ben bu oyun nerede girebilirim?
O zaman ilk Boyner'e mi girelim?
Girelim.
Peki. Bu arada şu gözlüğümü çıkarayım.
Ama ağrı.
Tam biz burada öğrenciyken, İzmir'de öğrenciyken yoktu. Mavişehir burası. Mavişehir'e yeni açılmış. Mavi Bahçe vardı. Ege Park falan vardı. Hilltown yoktu. Burası yeni bir A V M. Yani biz mezun olduktan sonra açılan bir A V M.
Bak ayakkabılar var.
İlk defa geldik buraya.
Bak gençler.
Evet. Bakınalım. Işık çok güzel bu arada. Oradan oraya geziyoruz ve bol yemeli içmeli bir gün oluyor arkadaşlar. Bakayım.
Daha yüksekti o, bizim baktıklarımız daha farklıydı.
Evet.
Böyle değildi.
Bir de sen siyah mı istiyorsun?
Benim siyah da beyaz da pembe.
Beyazı da var onun. Hmm.
Abla
<gasps> Evet, gece. Bizim fırında gece kedimiz var, ona benziyor aynı. Oturdum. Koltuk olursa hemen otururum. Gece. Victoria's Secret'tayız arkadaşlar şimdi. Bunların vücut spreylerine bakacağız buradan. Vücut spreyi var da ama onu sayamadım hangisi. Çok güzel kokan bir kokusu var bunun. Bayağı övülen. Ona bakmaya girdik ama.
Hangisiydi bilemiyorum. Ama sanırım şöyle şu renklerde bir kokuydu. Bakayım bir kaydetmiş miyim ya? Oysho'dayız arkadaşlar. Büşra şu an bir eşofman takımı deniyor. Böyle krem çok hoşumuza gitti. Ben de çok sıcak geldi. Ceketi falan çıkarttım böyle. Te. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yani biz yeri deriz de yeri o kadar güzel ki böyle dokusu anlatamam. Böyle hamur gibi derler ya, aynen öyle yumuşacık.
Rahat ama süzüyor.
Süzüyor mu? İşte rengi biraz açık ya.
Siyah olması falan lazım.
Farklı renklerini soralım.
Başka bir rengi olması lazım.
Sorarız. Gezmeye devam ediyoruz. Biraz yorulduk şimdi. Vakko'ya oturduk. Ee, burada bir şeyler yiyip içeriz belki.
Şuraya bakacağım ben.
Artık yiyecek bir şeyimiz kalmadı da annemizde ne yiyeceksek.
Yani
Böyle belki bir kahve falan içeriz. Belki ortaya bir ta- tatlı falan söyleriz.
bir mola olsun.
Bir tık yoruldum.
Alışveriş yordu.
Bir tık alışveriş oldu. Size Sephora'dan aldığım farı göstereyim. Şöyle bir far aldım. Bu benim en çok, yani en sık kullandığım farlardan, yani far tonlarından biridir. Ve şey, dokuları inanılmaz pigmentli ve kadife gibi. Burada biraz farklı çıkıyor rengi ama. <laughs> Ay çok yorgun gözüküyor. Biraz farklı çıkıyor rengi ama aslında böyle değil, daha tatlı. Arkadaşlar ben kendime şöyle bir çay söyledim. İçinde goji falan var. Dedim bir portakal suyu söyledi. Frambuazlı ve fıstıklı makaron söyledik. Sen. Alışverişe devam ediyoruz arkadaşlar. Puma'ya geldik. Puma'da düşün bir tane beğendiği ayakkabı vardı. Online'dan beğenmişti onu. Şimdi ona bakıyor. Büş getirsene bir göstereyim. Çok tatlı. Charm var böyle üzerinde. Şu. Çok tatlı.
Değil mi?
Bunu deniyor şimdi. Şu otuz sekiz, şu otuz yedi buçuk değil mi? Hmm, çok tatlı duruyor ayağında. <laughs> Ya. Çeviremedin mi? Çeviremiyorsun işte. Arkadaşlarım sizi Puma'ya bırakmıştım. <laughs> Puma'ya bırakmıştım. Telefonun şarjı bitmişti. Çok az kaldı. yüzde yirmi yirmi beş falan kaldı. Bunun kalan kısmını mümkün değil çekemezdim. Şu ayakkabıları aldı. O ayakkabı seçerken ve biraz dolaştık. Esnada şarjda kaldı yani orada. Sağ olsunlar kalabilir, sıkıntı yok dediler. Şimdi uğrayıp telefonumu aldım. Yani kavuştuk tekrardan. Taksiye binip Alsancak'a geçeceğiz. Büş'le Egemen de Alsancak'a gelecek. Orada buluşacağız. Büş, güle güle kullan ayakkabılarını hayatım.
Teşekkür ederim tatlım.
Ayağında paralansın. <laughs> Arkadaşlar selam.
Fazla bir şey yapmadım, bugün kendimi pis hissediyorum.
Bugün ne kadar çok yedik içtik ya.
En sevdiğim Nazar gene böyle. Yemek yemek.
Öyle yakalandım.
Şu an saati hemen size söylüyorum. Saat iki buçuk ve biz Alsancak'taydık. Orada takıldık biraz. Şimdi karnımız çok acıktı ve çam dibine, burada bak İzmir'e yolu düşen şu çam dibinde Kartal Büfe var. Buraya gelip dana sucuk eritme diye böyle bir sandviç var. Bundan yesin.
Peynir eritme güzel oluyor.
Evet, dana sucuk peynir eritme diye bir sandviç var. Bundan yesin. Gecenin iki buçuğunda Alsancak'tan buraya geçtik onu yemek için. Ee, ve dana sucukları bitmiş. Şey tavuk piliç sucuk kalmış.
Piliç, piliç sucuk dedi. Biz istemedik.
Biz de istemedik. Adam dedi ki tamam ben senin için keseceğim, sağ olsun. İlgilendi bizimle.
Reklam.
Şimdi evet, yani reklamını yaparız yani. Muhakkak buraya yol düşen gelsin. Çok güzel.
Benim tipim baldan mıyım bugün?
<laughs>
Belki yarın iyi olabilirim.
İşte yarın izinli bu arada. Yarın komple birlikte olacağız. Niye gülüyorsunuz bana?
Bence geceden araştıralım nereye gideceğimizi. Tekrar etsene konuşmanı. Belki kesmen gerekebilir.
Çok konuştum ama. Ne konuşuyorsunuz? Yarın komple böyle üç gibi çıkıp gün içinde bir şeyler yapıp gece de böyle daha eğlenceli bir yerlere gitmek istiyoruz. Çünkü dediğim gibi yarın Müşte komple bizimle olacak. Böyle işte bugün meli içmeli bir gündü yani bizim için. Hadi arkadaşlarım, biraz midem ağrıdı bu arada.
Yemekte içmekten mi?
Evet. Şimdi sen nasılsın ya?
Ben iyiyim. Sizleri gördüm, daha da iyi oldum. Mutluyuz. Biraz sadece benim yorgunluğum var.
Evet, eniştemin işleri biraz yoğun.
Koşuşturuyoruz biraz.
Evet.
İşte bakalım.
Öyle arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Evet, sizleri seviyoruz. Ailemize dahil olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ben size bunu çekmem lazım ya. Bakar mısınız? Acayip güzel kokuyor. Böyle ekmeğinde kızartmışlar ve yumuşacık.
Söylüyorum yani. Keşke her yer böyle olsa.
Beğendin mi Büş?
Çok beğendim.
Çok güzel değil mi? Dediğim kadar var. Biz her şeyi beğenmeyiz Büş'le. Beğeniyorsak gerçekten güzeldir yani.
Aynen.
Ondan beğenmişizdir.
İki Büşra yani insana kafası karışması. O da Büşra, ben de Büşra.
Aynen. Büş büş büş.
Telefonu sok da direkt diremiş olsunlar.
Aha aralarını. <laughs> Hadi al bir ısırık. Of güm.
The next day.
Arkadaşlarım günaydın. Yeni bir günden herkese merhabalar. Saat şu an iki gibi falan. Biz çıktık. Diğer ekibin kalan üyelerini bekliyorum. Biz kahvaltı etmiştik ya. Orada böyle peynirimiz artmıştı. Onu da böyle peçeteye sardık ki sokak hayvanlarına koyalım diye. Bunu da bilerek gösteriyorum ki hani örnek teşkil edersem ne mutlu bana. Şuraya bir yere koyalım. Çocuklar yesin. Evet, işlem tamam. Arkadaşlar bir saattir konuşuyorum, çekmemiş. Buraya mamamızı koyduk. Ekibin kalan üyeleri çıktı. Biz bir saattir Egemen eniştemle konuşuyoruz. Çek, kaydı başlatmamışım ya. Aa, boş boş konuştuk. Bir baktım ki yeni kaydı kapattım sandım, meğer yeni açmışım.
Diyeceğim ben.
Ne öyle artık geçti artık.
Gitmeyin demiş.
Evet, hava bugün biraz mutsuzuz dedim. Çünkü hava biraz kapalı dedim.
Oldu ki geldik gelene.
Biz döneceğimiz zaman yani yarın açıyor dedim ve eniştem dedi ki de dönmeyin dedi. Keşke ama dönmek zorundayız dedim. Kahvaltı etmeye gidiyoruz şimdi. Böyle alelade hazırlandık hemen hızlıca. Makyaj bile yapmadım gördüğünüz üzere. Neler yiyeceğiz, sonra eve geçeriz. Akşam bir planımız var. Tam olarak ne yapacağımıza karar verememekle birlikte, mekana karar verememekle birlikte, meyhane tarzı mı olsun yoksa böyle bir eğlence mekanı mı olsun, hani gece kulübü tarzı demedik. Bir yere rezervasyon yaptırdık ama kararımız her an değişebilir, o yüzden söylemiyorum şimdi. Biz bir şeyler yiyelim, bir kendimize gelelim. Kahve içmedim henüz. Belki de <laughs> halim bundan olabilir. Buradan daha iyi bir şekilde sizi daha enerjik bir şekilde açarım diye düşünüyorum. Ekip gidiyor önden, üçlü. Tripodumu da yanımda getirdim. Yani telefon tripodu aldım kendime daha rahat çekim yapabileyim diye. En azından beni şöyle görün diye. Ama hep unutuyorum. Hep unutuyorum. Ay burası çok tatlı bir yer.
Kahvaltı var mı? Hadi girelim ya.
Hadi girelim bakalım.
Hadi girelim. Hop. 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 Hop.
Büşra'dan gelir gelmez eleştiriler.
Tabii.
Eleştiri bombardımanı. Her zaman olduğu gibi. Bugün de kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Eleştiriyle hiç alakası yok. Benle alakası var. İşte hava değil mi?
Evet.
Evet. Müşüm bir şey diyorsa doğru diyor.
Şurası kapalıydı. Büş dedi ki bana daraltı bastı.
Ya. İyi ki müş var.
Burayı açın dedi, açtırdı.
Yoksa siz de verdiniz diyorlar ama ben bir dönemem.
Gel öpeceğim.
Ha.
Oh.
Yüzüme sadece güneş kremi sürdüm. Başka hiçbir şey yok. Şunun rahatlığı da hiçbir şey de yok ha. Şöyle yiyeceğiz. Ben kahve içeceğim hemen şu an ilk.
Ya diyor şu an.
Arkadaşlar biraz yedikten sonra aklıma geldiniz ya. Ben kendime gözleme söyledim. Üç gözleme yedi. E, eniştemle Büş'te serpme kahvaltı söylemiş.
<laughs> Boşlukta.
Niye öyle bakıyorsun ya?
Yok.
<laughs>
Enişte yok. Şey millet ayağı bir görüyorsun falan diyecek.
Eniştem şimdi kalktı. O işi vardı.
Enişte bunu önce.
Arkadaşlar
Bu gece zevki sefa edelim, şerefine vur kadehi, meze yapıp harca beni. Vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece zevki sefa, doldu gönlüme hadi içelim.
Ki Sana
O zaman benim şarkımı söyleyeyim mi? Neden yere vurma güzel ne olursun. Bravo. Gel gönlümü yerden yere vurma güzel ne olursun. Gül dururken dikenleri derme güzel
ne olursun gül dururken
dikenleri derme güzel ne olursun. Çok severim söyleyemem.
Sorma güzel ne olursun.
Sorma güzel.
Allah Allah! Bir günden herkese selam arkadaşlarım. Bakın bakın kimler geldi bakın. Kimler geldi bakın. Teyzemler bizi almaya geldiler. Amcam arabayı park ediyor. Bugün dönüş günümüz. Hep birlikte döneceğiz. Şimdi İzmir'de Çamdibi'nde bir tane Zaim Usta diye esnaf lokantası varmış. Yani amcam Instagram'dan takip ediyor ve çok gelmek istediği bir yer. Bir yerde. Şimdi oraya geldik. Burada yemek yiyeceğiz. Şeyler yiyeceğiz.
Güneşi getirdim.
Ay bizim bugün dönüş günümüz. İki gündür yağmur, çamur, böyle yollarda yürüyemiyoruz. Bugün de acayip sıcak. Günlük güneşlik bir hava var. Gerçekten güneşi getirdiler. Burası evet geldik.
Evet, çok lezzetli.
Valla Balıkesir Altınoluk'tan geldim.
Ayağınıza sağlık. Bu köftem çok lezzetlidir. Evet, porsiyon yaparım ortaya
Yemekler kalmamış arkadaşlar, bitmiş. Biz biraz geç kaldık. Amcam bir tık üzüldü. Çünkü onun için gelmişti ya. Set ya.
Sinirlerim bozuldu ha vallahi billahi.
Kalmadı. Set ya. Normalde buranın konsepti ev yemekleri falan yapıyor ve çok lezzetli. Etleri işte böyle sulu yemekleri var.
Yok, pilav değil, pilav var mı?
Kalmamış.
Pilav da tamam. Pilav, pilav var. Ben bir tane daha pilav alayım. Hiç yemek yok değil mi? Anladım. Kaç gibi bitiyor yemek?
Tamam.
Keşke öyle bir şey olsaydı arardınız. Ne istiyorsanız ayırırdım ben size telefonla ama aklınızda olsun, bir dahaki sefere öyle yapın.
Ben
Evet.
Erken gelen yer.
evet, slogan öyle de.
Nasip değilmiş yani. Bir dahaki sefere inşallah.
Pilav ve köfte söyledik arkadaşlar. Çünkü tek zaten köfte kalmış. Bir de yemek olarak yani ev yemeği olarak pilav kalmış.
Pilav da çiğ gibi duruyor ama
Nasıl, beğendin mi? Hocam. Hocam. Köftelerimiz geldi. Afiyet olsun düş. Güzel mi? Beğendin mi? Arkadaşlar biz Alsancak'a geldik. Buralarda dolandık falan. Gün batımı tam şu anda kordon çok güzel. Artık arabaya doğru gidiyoruz. Dönüş vaktimiz geldi ve bunun için çok üzgünüz.
Maalesef.
İzmir'e geldiğimizde hep böyle oluyor.
Yani gelirken hep bir mutluluk, dönerken hep bir hüzün.
Olsun, niye geleceğiz?
Ama bir gün dönmeyeceğiz. <laughs> Hayır, dönmeyeceğimiz günler de gelecek inşallah.
İnşallah. İnşallah.